Çocuklar gelin, Umut, Oğulcan.
Kardeşler, kız kardeşim, Özdeş, Oğulcan, ben yani zaten durumunu biliyoruz. on gündür de çok ağırdı kendisi. Ee, buradaydık, başındaydık. Bütün kardeşler ona destek olmaya, yanında olmaya çalıştık. Ee, çok üzgünüz. Çok önemli bir sanatçıydı. elli yıldır büyük işler yaptı Türkiye'de. Yani fazla söyleyebileceğimiz bir şey yok. Çok üzgünüz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok değerli bir insandı. Allah sevdiklerine, ailesine, geride kalanlara sabır versin. Hiç beklemediğimiz bir şeydi. Kolay alışabileceğimiz bir şey değil.
Yok, beklediğimiz bir şeydi aslında.
Etkisinin uzun süre süreceği bir şey.
Yani üç aydır biliyorduk zaten durumunu da.
Hı hı.
Ee, tabii çok çabuk gelişti. Bu kadar çabuk gelişeceğini beklemiyorduk.
Evet.
Ee, böyle durum böyle.
Allah sabır versin. Ona da rahmet eylesin. Gani gani.
Konuşabilecek durumda değilim. Çok teşekkür
Ee, yani biz kardeşler kendi aramızda, ailemiz içinde ee, yarın ayarlamalarımızı yapacağız. Salı günü veya çarşamba günü ee, organizasyonumuzu yapıp yani zaten haberiniz olur arkadaşlar. Yani en yakın zamanda salı çarşamba günü e, defnedeceğiz babamızı güzel bir şekilde.
Hı. Evet.
ederim. İşte yarın organizasyon.